Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz.
Ee, ilk videosu e, su çevirmece.
Su <laughs> şişe çevirmece.
Ay su çevirmece, evet. Şişe çevirmece oynayacağız.
Su çevireceğiz.
Ga- GameLord T R ama yani suyu da çeviriyoruz.
Yani.
GameLord T R kanalımızı açtık.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Ee, inşallah büyük bir aile oluruz. Ee, bu videoya bir iki yüz like bekliyorum ben.
Oha. Biraz in Sedo.
Bence gelir. Bence gelir.
Bence biraz in.
Gelir gelir. GameLord ailesi bunu yapar. Hadi.
Bence şişe çevirmece ilk videoya göre güzel bir video.
Aynen bence de. Ee, bakalım kanalımız inşallah güzel olur.
Şimdi
Yorum yapmayı, like atmayı unutmayalım.
kuralları anlatalım.
Evet, ilk önce kurallar. Taş kağıt makasla başlıyoruz.
İki tur ve beşte bitiyor.
Evet, ee, şimdi başlayalım mı?
Şimdi ödül veya ceza yok. Diğer bölümlerde belki gelebilir.
Aynen, bu video iki yüz like gelirse diğer bölümlerde cezalı videolar gelecek.
Gelmeyeceği için.
Ge- gelecek, gelecek, hadi.
Tamam hadi. üç, iki, bir.
Evet, Serhat başlıyor.
Bismillah.
Biz bir önceki kanallarımızda da hep şişe çevirmece çekiyorduk.
Aynen.
Biz proyuz biraz.
Sedo'yu hep yeniyordum.
Ya he he ya. Bak bak. Hop bir sıfır.
Hop bir bir.
iki bir.
Çok rekabetli geçer. iki iki.
iki iki. iki iki. Hadi atama atama atama. Oo, öne geçti Serhat.
üç üç. üç iki.
Şimdi Sedat yakalamaya çalışıyor. üç üç.
dört üç.
dört üç. Sedat beş üç. Ay dört dört. Atamadı.
Aa!
Evet. Şimdi kim atarsa kazanacak Sedat. Hadi. Oo, hadi be, atamadım ya.
Aa!
Aa, ve beş dört ilk e, ilk ne desem, nasıl desem, ilk turu e, Serhat kazandı.
Oley! İlk tur.
Evet, şimdi biraz sonra ikinci turda beraber olacağız. Dur. Evet arkadaşlar, şimdi ben geldim. Serhat da geldi. Video ikinci turda şu an beraberiz.
Aynen.
Bakalım neler olacak. Evet.
Biz niye oradan girdik öyle şekil şukulunu?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Neyse.
Hep senin yüzünden.
Hadi başlayalım. Ah kafama vurdu.
Diyorum ki kamerayı bırak, bırakmıyor arkadaşlar ya.
Hadi hadi. Çok konuşma.
İlla düzelteceğim de illa düzelteceğim.
Konuşma.
Bir saattir kavga yapıyoruz. Diyoruz ki ben diyorum iki yüz like gelir, o diyor gelmez.
Hadi hadi gelmeyecek.
Gelecek.
Gelmeyecek.
Gelecek.
üç, iki, bir.
Evet, bu sefer ben başlıyorum. Evet, o bu GameLord ailesi için. Evet.
Atamayacak sandım bir an. Bu da. bir bir.
Oo, bir bir.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
<laughs> Aferin.
Burayı kırdım. Nasıl bir başa...
Bunu diğer elde değiştirelim mi?
Aynen aynen. Evet, devam ediyoruz.
Neyse. Kaç kaçtı?
bir bir. En son bir bir. Evet, en son bir bir. Evet, iki bir için gidiyoruz, olmadı.
Hadi be.
Olmadı yine. Ee, evet. İki, kaç kaçtı lan en son?
iki bir.
iki bir miydi? Aynen.
Evet.
Attım, iki iki oldu. üç iki.
üç iki oldu.
üç üç.
dört. Hadi be.
Oh. <laughs> Hadi be. Hadi be. Atıyordun. Ah. Şu an kaç kaç?
dört üç.
dört üç ben yeniyorum. Yo, üç üç.
Tamam, üç üç olsun.
üç üç. Ve dört üç.
dört dört.
dört dört.
Çok rekabetli bir maç.
Evet. Atarsan. Hadi be. Evet. Nefesler tutuldu ve beş dört.
<laughs>
beş dört oldu. İki elli de Sedat kazandı. Ay Sedat. <laughs> Sedat kazandı.
Serhat kazandı.
Serhat kazandı. Tebrikler kardeşim.
Bakalım eğer diğer oyunlarda ödüllü veya cezalı.
Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadardı. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. E, GameLord ailesini çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.